Ve kazağımızda yine çok güzel bir sezon rengi, bordo rengimizde stoklarımızda olacak. Kasım ayına özel en iyi fiyatıyla, indirimli fiyatıyla stoklarımızda olacak. Yine biz de Kasım ayında şöyle sizlere yeni ürünler, güzel ürünler ve indirimli ürünler bulalım istedik ve en güzellerini getirmeye çalıştık. Önde bir payetli fiyonk detayımız var. Asla yine dökülme söz konusu değil, tamamen nakışlıdır. Yumuşacık dokuda bir kazak, teninize asla batmayacak. Kalite muhteşem, varsa imkanınız renklerinden alın. O kadar kefilim bu kazağa. Gerçekten dokusu, rahatlığı, yumuşaklığı efsane bir ürün. Hem spor hem şık kullanabileceğimiz ürünlerden. Ön bir tık daha kısa, arkası oldukça uzun. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Yine ön kısa diyorum ama yani şu kısımda zaten gördüğünüz gibi dokusu yumuşacık. Bu fiyatı asla kaçırmıyoruz kızlar. Gerçekten böyle beni heyecanlandıran ürünler. Sizlere böyle güzel ürünler bulunca inanılmaz güzel bir Kasım ayı. Son günler artık asla kaçırmıyoruz. Bordo rengimiz de eklensin web sitemize. Bir rengi daha olacak.